Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçış o gibi bir şey oynuyoruz. İngilizce söylemesini unuttum. Şu arkadaşlar, şu anda abim nerede diyeceksiniz. O adı neydi ya? Güneşli'ye gitti. O halamıza gitti. Öyleyse tek video ben tek başıma çekeceğim. Ama arkadaşlar bak, ne olur, ne olur like atın. Bir de arkadaşlar, konuşurken biraz boğazım acıyor. Öyleyse biraz sessiz kalmaya çalışacağım. Arkadaşlar, daha demin son anda tuttuk. Neyse. Arkadaşlar, zamanımız yetmezse doyduracağım videoyu. 5-6 bölüm geçip öyle açarım. Bir şekilde bunu bitirmeliyim. Evet arkadaşlar, son sürat devam ediyoruz da pek de son sürat değil. Öldük. Arkadaşlar, like atmadığınız için öldüm. Like atın, ölmeyeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve çıldırtıyor. Evet arkadaşlar, yani burada bir dakika geçmiş. Hemen doydurup geliyorum bu bölümü geçip. Geçelim. Evet arkadaşlar, sonunda geçtim. Devam ediyoruz. Hop. Ya. <coughs> Arkadaşlar, şunu öğrendik. Son sürat geçmekle olmuyormuş. Gerçekten ben neden orada durdum? Arkadaşlar, hemen geliyorum. Biraz görüntü oluyordu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben yapabildiğim kadar yapıyorum. Arkadaşlar hemen gel. Evet arkadaşlar, geldim geri. Hop.
Arkadaşlar gerçekten böyle insan bir şok geçiriyor. Bir şekilde arkadaşlar bunu sizin için bitireceğim. Hatta vakitim gelince sonda biraz sizinle oynayacağım. Değmedi ki arkadaşlar. O sırada değdiğini bilen ben. Değmedi, değmedi. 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 Arkadaşlar merdivenden çıkıyordum da acaba ne var ya sonda? Arkadaşlar bu bir hapis ama sandık olmaz olaydı. Burada mı? Ne arkadaşlar? Checkpoint almayı unutmuşuz. Neyse. Gelmedi ki. Arkadaşlar ben hemen o gittiğimiz yere gidip geliyorum. Arkadaşlar sanırım biraz zor olacak. Ben mi noob'um? Parkur mu noob? Şok şok şok. Yuhuu. Evet arkadaşlar. Hadi gidelim. Arkadaşlar bir dakika gidip geliyordum. Bir saniyenizi alabilir miyim? Geçelim. Evet arkadaşlar. Geldik. Arkadaşlar ben hemen bu bölümü geçip geliyordum. Geçelim. Sonunda başardım. No, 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 no. Arkadaşlar fark ettiyseniz ne zaman korku videosu çeksek birinin ağzına gidiyoruz. Ben nasıl onun ağzına gideyim? Arkadaşlar bir heykelin ağzına girmediğimiz kalmıştı. Ona da gireceğiz.
Neyse, kaçmayı izliyorsak yapmalıyız. Arkadaşlar biraz görüntü oluyor. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmezseniz de like atın ya. Hadi arkadaşlar, abim üzülmesin. Hadi. Arkadaşlar bu arada da benim boğazım dünden değil böyle soyulmuş mu ne olmuş, konuşunca biraz acıyor. O yüzden biraz sessiz olmaya çalışacağım. Allah'tan sessiz olacağım diyordum. Arkadaşlar demek ki ben sessiz olunca konsantre olamıyordum. Neyse arkadaşlar.
Neyse.
Hemen geliyorum.
Abartma. Ben yapacağım.
Arkadaşlar yani bu video sanırım olmayacak. Ama ne yapacağız? Başaracağız. No, no, no. Bunun yerine merdiven çıkmalı şeyler mi çeksem? Hem öyle daha kolay olur. Video daha çabuk biter. Arkadaşlar bıkanlar yorumlarda E yazsın. Okuma yazmayı bilmeyen varsa da bir şeye tıklasın işte. Bir ay ya da sayı.
Ya dur, gelse çiçek verse, kamu olur. Ya sen, ya hayret bir, ya çiçek bırak gel.
Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Hoppa. Arkadaşlar bir de içten iç görünüşü böyle. Bir de böyle.
Önce kim banyo yapacak?
Bak ben video. Hop.
Önce sana bir şeyler hazırlayayım.
Nasıl? Yok ya.
Sen diyorum ben çoktandır kahvaltı yapmışım.
Ne oldu ki?
Böyle.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Ne eyni.
Bu arada da pardon, videoda bazı şeyler olmayabiliyor.
He?
Arkadaşlar mesela siz izleyip like atmıyorsunuz. Gerçekten bu yani sinir bozucu değil de böyle üzüyor abimi.
Neyi? Gel önce sana yap. Biriniz önce gel.
Beni düşünmüyorsanız onu düşün. Neyse.
Önce ona kim?
Ah.
Hadi.
Hadi önce ona yap.
Biriniz gelin.
Hadi ona yap. Hadi ona yap.
Bak sandalye de var burada.
Arkadaşlar.
Alır. Sandalyeyle yapacağım ben.
Ah, sandalye de var.
Arkadaşlar bu değil.
Anne ben sandalyeyle yapabilir miyim?
Geçip gelelim mi?
Bismillah.
Bence geçip gelelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geçelim. Bu arada da arkadaşlar parkurun çoğunu bitireceğim.
Niye korkuyorsun?
Video kesilmişken. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun maalesef. Bitiremedik. Hemen bir bakayım. Ne? Kaçıncı sıradayız?
Dur bir dakika, bir dakika dur bakayım şu düzeldi mi?
10 level geçmişiz.
Anne sandalye.
Parkur gerçekten zor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sen oraya.